Arkadaşlar herkese iyi günler. Şimdi bazı arkadaşlar bir önceki videolara soru yazmış. Yazılımlı araçlar hakkında alınır mı, alınmaz mı vesaire. Yani ne tarz işlemler yapılır? Bununla ilgili kısa bir bilgi vereyim. Arkadaşlar yazılım şimdi genelde performansı arttırmak için yapılır, yaptırılır. Yani aracın belli çalışma prensiplerine müdahale ediliyor. Volkswagen grubunda ben özellikle birkaç tane araçta tecrübe ettim. Yani arkadaşlarımdan da aldığım bilgilerle. Yani bir önceki aracım Scirocco'ydu. Onda vardı. Stage 1 deniliyor. Bunun belirli ayarları var. Birinci kademe diyeyim size. Birinci kademe yazılımda yani yaklaşık turboluysa aracın yani o en kötü ihtimalle 20 beygir, 30 beygir vesaire bu şekilde beygir arttırımı oluyor. Yani yükselmiş oluyor beygiriniz. Yalnız şöyle bir durum var. Bu fabrikanın araç için onayladığı değerlerin üstüne çıktığınız anlamına geliyor. Bu da arabanın ömründen yiyor yani. Bunu bilin. Yani her şey stabil olacak diye bir şey yok. Yani belli bir dengenin üstüne çıkacaksınız siz. Yani beklenmedik arızalara hazırlıklı olacaksınız yazılım yaptırıyorsanız. Yani her şeye rağmen yaptıracağım dediniz mesela, karar verdiniz. Aracınızın beyniyle oynanılacak. Yani bunu da bilin. Yani böyle farklı arızalara hazırlıklı olacaksınız. Yazılım yaptırdıysanız aracınıza. Mesela klima açacaksanız veya konsolda bir tuşla işiniz var. Başka bir yer kapanıyorsa, böyle kadran selamlamanız falan çalışmıyorsa, yani aracınızda belirli bazı özellikler çalışmıyorsa, bir düğmeye bastığınızda başka bir şey kapanıyorsa vesaire, böyle şeyler olabilir. Yani her yazılım yaptırdığınızda olacak diye bir şey yok. Ama olabilir. Yaşanıyor bunlar çünkü sonuçta merdiven altı yazılımcı çok memlekette biliyorsunuz. Yani eline laptop alan, ODB cihazı alan, yani yazılım yapıyorum diye ortalıkta geziyor. Geçen gün mesela bir arkadaşımın direksiyondaki tuşları aktif etmek için bir isim vermeyeyim şimdi, bir yazılımcıya girdik. Bu Eko bir yazılımcı, yani bayağı da bilindik bir markanın artık arkadaş franchising'ini almış veya yazılımlarını almış, dükkanını açmış. İçeri girdik, böyle böyle bir durum vardık. Ben yapamıyorum dedi. Arkadaş kapı altı ledlerini vesaire onları sordu. Bunları aktif edelim dedi. Onu da yapamıyorum dedi. Belli ki bu arkadaşa bir şey yaptırsak biz bahsettiğim konular gerçekleşecek. Yani önerim, illa da yaptıracaksanız bunu tavsiye etmiyorum ben tabi de.
Yani illa da yaptıracaksanız bilindik markalarla çalışın. Yani büyük büyük işletmeler var. Yani dünya çapında tanınmış, Almanya'dan yazılımı direkt orijinal olarak alan, yani mail üzerinden yazılımı alıyor arkadaşlar. Sizin aracınızdakini çekiyor. Mail üzerinden bunu yurt dışına gönderiyor. Yurt dışında bu yazılım ayarlanıyor. Geri geliyor. O şekilde sizin aracınıza yükleme yapılıyor. Yani büyük yerlerle çalışmanızı öneririm. Benim şahsi fikrim. Yani ben sıkıntı yaşamadım anlattığım konularda, mesela farklı bir özelliklerin çalışıp çalışmaması ya da kafasına göre çalışması gibisinden. Yalnız yaşanıyor bunlar. Araştırırsanız görürsünüz. Tavsiye edilir mi diyorsanız ben tavsiye etmiyorum. Orijinal araç biniyorum ben. Golf 7 mesela şu andaki aracım. Gidip de yazılım attırmam. Buna rağmen başka sorularınız varsa bildiğim kadarıyla yanıtlamaya çalışırım. Herkese hayırlı günler.